Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sen ne görüyorsun? Aslında o ne hissediyor, neler yaşıyor açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Gördükleriniz, onunla ilgili gözlemledikleriniz ya da gördüğünüzü zannettiğiniz şeylerle gerçekte kafasından, duygularından neler geçiyor, bunlar ne kadar birbirleriyle örtüşüyor ona bakacağız arkadaşlar. Hemen şöyle sen ne görüyorsun? Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle şimdi negatiflik kartı, tabii ki bu negatiflik kartı senaryolarınıza göre değişebilir. Yani burada e, kiminiz dersiniz ki ya küstük, diyalogumuz vardı, bir şekilde bana kırıldı ya da bir şekilde bana kızdı diyenleriniz olabilir arkadaşlar. Kimileriniz için de dersiniz ki ya bu çocuk ya da bu kız bana çok soğuk davranıyor. Ee, ya da işte şöyle düşünün, bazen soğuk bazen ne yapacağını bilemiyorum. Anlatıyor muyum? Bakın en son kelimede şöyle bir e, kelime var arkadaşlar. E, ekstrem e, ruh halleri diyebileceğimiz. Yani bazen çok sıcak, bazen soğuk görebilirsiniz. Bazen durup dururken özellikle belki de bu dönem içerisinde ne bileyim işte size soğuk davrandığını ya da gergin olduğunu e, gözlemliyor olabilirsiniz. Kiminiz bunu bir kıskançlık olarak da yorumluyor olabilir arkadaşlar. Hemen tarotumuza bir bakalım. Sen ne görüyorsun? Neyse. Allah. Açık gelmeyen kartları almıyorum arkadaşlar. Açık ve tek gelmeyen kartları eğer kanalda yeniyseniz hemen söyleyeyim. Böyle bir karşınızdaki kişi de arkadaşlar böyle bir sıkışmışlık, bir yere kımıldamayan, E, ilişkiyi de sonuç itibariyle gün sonunda aslında sizde de bir sıkışmışlık duygusuna sebep olan, böyle bir karamsar bakan, bardağın boş tarafına bakan, kafasında ama diye sorguladığı şeyler çok olan birini görüyor olabilirsiniz. Yani sürekli bir atıyorum depresyonda ya da sürekli bir negatiflikte ya da sürekli olmasa bile dediğim gibi değişken bir şekilde uçtan uca gidiyor. Ama yansıttığı duygulardan bir tanesi size bir kılıç sekizlisi, bir karamsar bakma, değişken ruh halleri, böyle bir enerjiyi sizde uyandırıyor olabilir. Böyle bir intiba sizde uyandırıyor olabilir arkadaşlar. İkinci bölüme bakalım. Biraz şimdi burada direkt gözleminiz de olabilir bu. E, kiminiz için de bu bir korku, paranoya da olabilir. Yani sizin çıkarımınız da olabilir arkadaşlar. Acaba seçeneklerini açık mı tutuyor? Acaba ya da işte e, ya bu her ya da şöyle düşünün, hiç ilişkiniz başlamadığını düşünün. Ya tamam bana sıcak davranıyor, flört eder gibi davranıyor ama belki diğer insanlar da öyle davranıyor. Ben yanlış anlıyorum diyenleriniz olabilir. Ya da baya baya ilişkiniz varsa ya da tam başlayacak gibi ise kiminiz diye dersiniz ki ya yok bunun gözü dışarıda. İşte geçen de ne bileyim onun fotoğrafını beğenirken yakaladım. Ne bileyim şuna bakarken yakaladım diye gerçekten de birebir de hani böyle bir seçeneklerini bayağı bir açık tutan bir göz, gö, olduğuna dair bir gözleminiz olabilir arkadaşlar. Zaten geçmişiniz varsa ve bir ayrılık sürecinden de yine geçiyorsanız da bu kişinin hani bu tarz böyle biraz gözü dışarıda ya da atıyorum işte size de ilgi gösteriyor ama belki diğerleriyle de böyle davranıyor. Belki işte siz yanlış anladınız onun sıcak tavırlarını gibi sizde böyle bir şüphelere sebep olacak durumlar içerisinde olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ya da en azından sizin kendi ruh dünyanızda çıkarımınız bu şekilde. Asa dokuzlusu kartıyla hatta kendimi bu, bu kişiden korumalı mıyım? Ya acaba kendimi kaptırmamalı mıyım? Duygu durumunu sizde uyandırıyor olabilir arkadaşlar. Bundan kendini koru. İşte bak sana evet flörtöz davranıyor ama sen özel değilsin. Durumunu zaman zaman sizde uyandırıyor olabilir kimileri. Ama dediğim gibi baya baya zaten bir geçmişiniz de varsa bu kişi zaten zamanında öyleydi. Tamam duygum devam ediyor olabilir ama ben kendimi bir koruyayım intibasını sizde ya da duygusunu sizde e, oluşturuyor olabilir arkadaşlar. Unutmayın, tekrar diyorum. Bunlar bakın sizin gözleminiz, sizin sezinlemeleriniz, sizin çıkarımlarınız, sizin korkularınız, sizin onunla ilgili yargılarınız. Doğru ya da gerçek. Şu anda sadece burada sizin gözünüzden bakıyoruz arkadaşlar. Ama bu kişinin negatifliği e, sizde de böyle bir çıkmazda hissetmenize sebep oluyor olabilir. Ya da zaman zaman negatife kaçması.
Şimdi sizden sakladığı bir takım gerçekler ya da bir takım durumlar olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani atıyorum çıktığınızı düşünün. Ya işte kaç tane sevgilin oldu diye soruyorsunuz. Sadece bir örnek, o senaryo kafanızda canlansın diye. O işte saklıyor, sayı vermiyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da bu kişinin işte nasıl bir çocukluktan geldi, nasıl bir geçmişi vardı, nasıl ilişkiler içerisinde oldu, işi var mı, gücü var mı, sadece geçmiş değil, şu anki zamanda da tam böyle bir hani tam olarak gerçekleri göstermeyen, kafasından neler geçiyor göstermeyen, nasıl bir geçmişi var onu belli etmeyen, sana tam anlamıyla bütün hikayeyi anlatmayan bir enerjisi, bir tavrı olduğunu düşünüyor olabilirsin. Ya da bakın yine bu senin hüsnü kuruntun da olabilir. Yani acaba kaç kişi, kaç sevgilisi oldu? Ya işte çıkıyoruz ediyoruz ama bir şey soruyorum gizliyor. Mesela belki gizlemiyor ama size gizliyor gibi geliyor. Bakın yine burada sizde böyle bir çıkarıma sebep oluyor olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Kılıç ikilisi kartıyla şimdi özellikle kiminiz, tabii ki çoğunluğunuz kartımız geçmişi anlattığından dolayı e, geçmişle ilgili olmakla birlikte, yani geçmişindeki bir şey ve benim aramda karar vermekten kaçınıyor. Atıyorum sanki ikimiz de oyalıyor gibi çoğunluğunuzda böyle bir gözlem olabilir ya da ikimizden de vazgeçemiyor. Ya da belki de işte farklı bir şehirde yaşıyor. Benim şehrime gel diyorum. Bahaneler uyduruyor, gelmiyor. Belki onu orada bağlayan bir şey var. Bakın sizin kafanızda böyle bir e, ne denir ona, intiba uyandırmış olabilir. Ya da geçmişte ilişkilerinde e, acı çekmiştir ya da tabiri caizse tırnak içerisinde affedersiniz kazık yemiştir. E, ve onlar yüzünden sizinle ilgili karar vermiyor. Geçmişi de sakladığı bir acı var ya da bir takıntısı var. Sizinle ilgili de o yüzden korkak ve kararsız. Hep böyle bir e, sanki sizden sakladığı ama bunu e, belli etmemeye işte çalıştığı ama gün sonunda sizinle ilgili kararlı bir enerjiyle ilerlemesini engelleyen böyle bir bağlantısı, bir korkusu, bir takıntısı, bir ilişkisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Bir şeylere dolaşık olduğunu düşünüyorsunuz sanki arkadaşlar bu kişinin. Yani e, bağlayan bir şeyler var sanki. Bakın bu illa insanlar olmak zorunda değil ki kiminiz için. Ya acaba partneri mi var dersiniz. Kiminiz dersiniz ki ailesinden kopamıyor dersiniz. Kiminiz dersiniz ki özgürlüğünden kopamıyor. Ne bileyim farklı şey, ülkedeki, şehirdeki işinden kopamıyor.
Bir takım işte korkularından kopamıyor, belli düşünce kalıplarından kopamıyor. Bakın burada hep senaryonuza göre değişir. Burada önemli olan bu kişinin kendisini serbest bırakıp size tam anlamıyla yüzde yüz bir enerjiyle gelmesini engelleyen hayatında belli bir takım bu kişiyi bağlayıcı enerjiler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakalım. Özellikle bu tabii ki iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili tabii ki olabilmekle birlikte arkadaşlar, e, dişil toprak grubundan bir enerji olabilir kimileriniz için. Genel itibariyle bu kişinin bir kurduğu kendine göre düzen, belki kimileri yalnızlığı sevmesi, dediğim gibi kimilerinin belki toprak grubundan dişil bir birili olması ya da bu dişil enerjinin hayatında kalıcı bir etkisi olması, anne, partner adayı kiminize göre. Ama genel itibariyle dediğim gibi sanki bir düzeni var kendine göre, bir yerde bir tırnak içerisinde bir kök salmış ve bir şeye, bir alışkanlığa, bir korkuya, bir hayat düzenine oradan vazgeçemiyor. Ya da para mevzuları ile ilgili bu dönem birilerine bağımlı, bağlı ya da bir takım mevzuları var size gelmesini engelleyen parayla ilgili, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili. Ya da en azından şu an için kafasını meşgul eden. Böyle bir yine gözleminiz olabilir arkadaşlar. Şimdi bir şeylerle yüzleşmek, duygularıyla yüzleşmek, ne bileyim geçmişte size hata yaptıysa hatalarıyla yüzleşip atıyorum sizden özür dilemek, bir ilişkinin sorumluluğuyla yüzleşmek, sizden sakladığı şeyler olduğunu düşünenleriniz için özellikle onlarla yüzleşip ya bak hayatımda bu var diyebilmek. Bütün bunlarla ilgili bu yüzleşme konusunu tam olarak işte ya da ben sana karşı bunu hissediyorum bak. Tam anlamıyla gerçek yüzünü size gösterip gerçekten sizinle bir yüzleşme enerjisinden şu an için kaçındığını, kaçtığını düşünüyor olabilirsiniz. Gerçek yüzünü göstermediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi hataları, duyguları, her türlü enerjisiyle ilgili karşınıza çıkıp ben bunları bunları hissediyorum. Ya da bunlardan pişmanım bak. Ya da işte evet hatalıydım işte ama zamanında yüzleşmemiştim ama bak gel karşına çıkıyorum gibi bir yüzleşme enerjisinde olamadığını, kendi yüzünde, gerçek yüzünde size tam anlamıyla işte ben sana karşı şunları hissediyorumu gösteremediğini, göstermediğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir türlü o kırılma anı gelmiyor. Bir türlü o kafanızdaki soru işaretleri bırakan an gelmiyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Size bir şeyleri işte açıklamıyor. Netlik kazanamıyorsunuz kafanızda bu kişiyle ilgili. Sizde böyle bir intiba uyandırdığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Ve ilişkiler konusunda bakın şimdi tabii ki diyaloğunuz olup olmamasına göre değişmekle birlikte ah, ne denir ona? Ay, ay cümleyi toparlayamadım ya. Şu kelimenin tam Türkçe karşılığı, ha, talepkar bir enerjisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Talepkar enerjiden kastım ne arkadaşlar? Mesela geçmişiniz var ve size bu kişi hata mı yaptı? Nasıl, ne, ne olursa olsun gelip karşınıza söylemese bile yine de sizin onu affetmenizi bekliyor. Fazlasını talep ediyor sizden. Ya da ilişkiniz başlamadı mı? Sizin adım adım atmanızı talep ediyor. Sizin ona ilgi göstermenizi talep ediyor. Ne bileyim, sizin hayatınızda kimleriniz diyaloğunuz varsa hayatınızdan fedakarlık yapmanızı bekliyor. Sizin hep anlayışlı ya da alttan almanızı bekliyor gibi talepkar bir enerjide olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, bunlar sizin gözleminiz. Tekrar diyorum, bunu diyaloğa dökerek söylemiyor olsa bile bir şekilde enerjisiyle belli ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Sizden talep, aslında talepleri olan beklentileri, sen bana gel, işte sen beni affet, sen toleranslı ol ya da işte şunu giyme, bunu giyme, şununla görüşme. Yine tanışıklık dereceniz, geçmişiniz olup olmamasına göre bu senaryolar değişebilir ama talepkar birini, hatta kendi verdiklerinden daha fazlasını, hani sen ne veriyorsun ki bana, değil mi? Talep, talep edebiliyorsun duygusunu sizde uyandıran ve hatta sizde belki de bu durumun işte baskı, yük, strese sebep oldu, o, e, hissettiren bir kişi, bir enerji görüyor olabilirsiniz. Yani hep ben fedakarlık yap, yapayım istiyor, artık bunu taşıyamıyorum gibi bir duygu durumuna sizde sebep oluyor olabilir arkadaşlar. İkinci kısma geçmeden birkaç kart daha çekelim burası için. Hmm, bakın yine iki tane yüzü olduğunu düşünüyorsunuz. İşte bana duygusu var ama göstermiyor. Ya da işte kafasından bir şey geçiyor, soruyorum, anlatmıyor. Ya bir derdi var, anlatmıyor. Duygusu var, anlatmıyor. Ee, tam olarak e, bu kişiyi çözemiyorum. Acaba düşündüğüm gibi değil mi? Acaba bana karşı bir şey mi hissetmiyor bu kişi? Samimi değil sanki her anlamda. Bakın iyi anlamda ya da kötü anlamda. Yani kiminiz der ki bana çok kızgın, beni hiç görmüyormuş, beni beğenmiyormuş gibi davranıyor ama içten içe hissediyorum ki bana karşı duygusu var. Kiminizde böyle bir enerji olabilir. Kiminiz de dersiniz ki ya bana karşı duygusu olduğunu hissediyorum ama kafamı kurcalayan sanki başka bir yüzü olduğuna dair e, enerjiler içimde var. Ben de bunu uyandırıyor gibi bir gözleminiz olabilir arkadaşlar.
Burada biraz e, public image'ını diyecektim. E, halk gözündeki, tabiri caizse topluluk içerisindeki imajını çok fazlasıyla düşünen, bunu hatta belki de ne bileyim tipiyle çok fazlasıyla ilgilenen, e, çok fazlasıyla e, işte benden fazla işte giyimine özen gösteriyor, benden fazla işte e, ne bileyim Instagram'da çok imaj paylaşıyor ya da işte ne bileyim çok böyle cool gözükmeye çalışıyor, ala ilgisiz gözükmeye çalışıyor. Değişebilmekle birlikte bu topluluk içerisindeki ve özellikle tabii ki sizin gözünüzdeki imajına da çok değer veren e, biri olduğunu, belki biraz kendini kastığını da yine düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle sizde intiba uyandırabilir. Acaba ben bu kişi için bir, evet bu da elde edildi, çentik atılacak bir e, hedef miyim? Yani atıyorum benimle flört ediyor, istediğini alana kadar mı? Ya da bana çok güzel bakıyor, gülüyor, ben tav olana kadar mı? Ve biraz sanki böyle bir e, acaba hani ben bu kişi için hani ulaşılacak sadece bir hedef miyim? Hedefe ulaştıktan sonra acaba zaten o önemim olmaz mı? Gibi bir duygu uyandırıyor olabilir sizde arkadaşlar. Ya da işte dedim ya az önce de belki herkesle flört ediyor. Herkes tarafından ilgi görmek hoşuna gidiyor. Belki bana da öyle davranıyor gibi bir intiba uyandırıyor olabilir. Şimdi ikinci kısma geleceğiz arkadaşlar. Gerçekte neler düşünüyor, hissediyor. Gerçekte neler hissediyor, yaşıyor. Evet, gerçekte dolaşmış vaziyette karşınızdaki kişi arkadaşlar bu kişi. Böyle bir sınırlar koyan evet bir hali var gibi gözüküyor. Kupa Kraliçesi. Şimdi bakın sanki duygusal bir aslında tarafı ya da yapısı var ama duygularla ilgili böyle bir sınırlar koyan evet bir hali var bu kişinin. Ve burada işte kimileri kırılmaktan, incinmekten korkabilir. Kimileri geçmişiniz varsa şu anda bir ayrılıktan geçiyorsanız çok duygusal yaklaşıyor olabilir. Anlata işte sen beni kırdın, işte gittin, beni terk ettin şeklinde. Biraz böyle bir sınırlar koyan, dolaşık, sizinle ilgili işin içinden çıkılmaz karmaşık bir enerjide olan, davranan, hisseden bir hali var gibi arkadaşlar.
Aslında şöyle bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Beni dikenlerimle de güllerimle de sev. Sizden bir adanmışlık bekliyor olabilir. Kimileri özellikle bu kendi adanmışlığı yapmak istese bile yapamıyor olabilir. Yani hep bir şeyde böyle bir e, ne denir ona arkadaşlar? E, tamam işte aşk güzel, hoşlanıyor sizden ama kafasında amalar var ve bu amaları bir türlü aşamıyor olabilir. Yani kendisi öncelikle zaten bu hem bir gülü dikeniyle sevemiyor olabilir. Sizden hoşlanıyordur ama çok kıskanç olduğunuzu düşünüyordur. E, kimileri kendisiyle ilgili birebir böyle bir aslında ya keşke bu kadar sorgulamasam gibi kendi içinde halletmeye çalıştığı şeyler olabilir arkadaşlar. Ama daha çok sanki burada ben sizden beklentisi olduğunu düşünüyorum. Beni olduğum gibi sev. Ee, özellikle zamanlama konusunda beni sık boğaz etme, e, emin olmama izin ver şeklinde ve benim bu ilişkiye kendimi gülleriyle ve dikenleriyle her şeyle tamam ben bu ilişkiyi istiyorum moduna geçebilmemle ilgili bana zaman ver. Ve çünkü ben bu konuyla ilgili yavaş ilerliyorum. Anlatabiliyor muyum? Bu konuyla ilgili yavaş ilerleyeceğim. Kendimi bu ilişkiye tam anlamıyla adayıp adamama konusunda inişine, çıkışına, korkularına, duygularına, olumlu taraflarına, olumsuz taraflarına, her şeyine adamam kendimi zaman alır. O yüzden yavaş ilerliyorum deyip bunu anlamanızı bekliyor olabilir arkadaşlar. Ve bu süre zarfında yine sizden tabii ki bir e, onun dikeni olarak bu duruma anlayış göstermenizi bekliyor olabilir. Bakın aslında sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Sizinle ilgili dilekleri var. Aslında gerçekleşmesini istediği. Ama burada biraz gerçekçi olmaya çalışıyor olabilir. Hemen bakalım buna. Bakın kule kartı ile beraber eğer bir ayrılık ya da küslükten geçiyorsanız aslında toparlanmakla ilgili bu kişinin hayalleri var, duaları ve dilekleri var. Ya da bu kişinin hayatına gerçekten çalkantılı bir süreç, belki başkasından ayrıldı, belki ayağı iflas etti vesaire her neyse. Ve öncelikle bakın e, buraları bir toparlaması lazım. Öncelikle buraları bir halletmesi lazım gibi bir e, durumu olabilir. Ya da işte dediğim gibi ayrılık yaşıyorsanız arkadaşlar önce buraları bir top, yani seninle birlikte olmayı isterim gibi bir beklentisi var, bir hayali var. Tekrar diyorum bakın, birlikte geçmişiniz varsa ve ayrılık yaşıyorsanız aslında sizinle birleşmekle ilgili hala beklentileri var ama olabildiğince gerçekçi olmaya çalışıyor. Hayır, geçmişiniz yoksa da bu kişinin hayatında gerçekten zorlu bir süreç olabilir ve bu süreçle ilgili öncelikle kendisini bir toparlamaya çalıştığı durumdan geçiyor olabilir arkadaşlar.
Ama bu kişi de arkadaşlar bir ya aranızda çelişkiler var, daha doğrusu aranızda ikinizin diyaloğu olup da anlaşamadığınız konular var ve bu konudaki biraz inadını da sürdürmek istiyor gibi, ya da diyor ki hiç başlamamış ilişkiler için benim kafam seninle ilgili şu an için çelişik vaziyette, tamam mı? İşin içine duygular ya da tutkular girdiği zaman her şey birbirine karışıyor. O yüzden şu an için ben seninle ilgili kalbimi dondurmak istiyorum. Bakın iki senaryo var. Geçmişiniz varsa, yani bir diyaloğu olan kişilerseniz ya da şu anda bir kavgalı, anlaşmazlık olan bir durum varsa, buradaki inadını hala belki sürdürmek isteyen ve size böyle bir soğuk yapmak isteyen bir hali var. Ona çok kızgınım, o burada öyle davrandı gibi düşünebilirsiniz ya da ben haklıydım şeklinde. Hayır, geçmişiniz yoksa da sizinle ilgili kafası işin içine tutkular, duygular girdiği zaman iyice dolaşık hale geliyor. Tamam mı? O yüzden de diyor ki benim şu an için bu ilişkiyle ilgili bir kalbimi, bir, ben bir gönlümü dondurayım, mantıkla karar vereyim gibi iki senaryomuz şeklinde de bir durum içerisinde arkadaşlar. Her halükarda bir e, buz kalp, donmuş kalp enerjisi var sanki. Biraz kaprisli, biraz böyle içindeki çocuğun şımartılmasını bekliyor sanki arkadaşlar. Ya da hep böyle gerçekten e, isterseniz bir türlü başlamamış olsun, sabrınızı sınayan hareketleri olmuş olabilir bu kişinin, oluyor olabilir. Yani atıyorum bugün yüzüme gülüyor, yarın gülmüyor. Ya da işte geçmişte hatalıydı ama bir türlü hatasını kabul etmiyor. Ya da tam başlayacak gibiyiz ama illa ben gideyim bir şey teklif edeyim, bekleyeyim gibi bir duyguyu gerçekten de böyle bir şey hissediyorsanız evet bunu gerçekten de yaşıyor arkadaşlar. Böyle bu tarz biraz e, talep, hani talepkar da bir şey vardı görüyordunuz ya siz. Evet gerçekten sanki biraz öyle. Biraz böyle bir çocuk gibi şımartılmayı bekleyen bir enerjisi var arkadaşlar. Ol, e, olgunlaşmamış bir e, enerjisi var bu kişinin. Kupa Kralı kartıyla. Bakın yine duyguları var. Size karşı ruh eşi bağlantısı hissediyor bu kişi. Ama e, böyle bir duygularım içimde içinde tutan, belki yine işte bir şey alınmış, kırılmış, ilgi bekleyen ya da işte sizden fedakarlık bekleyen bir enerjisi var.
Evet, bakın şu an için yalnızlığı tercih ediyor bu kişi arkadaşlar. Böyle bir, bir dur ben bir kalayım. Zaten bu donmuş kalp kartı vardı hatırlarsanız. Bir ben şöyle bir yalnız kalayım. Bir bakalım ne yani ne? İşte hani bırak gitsin dönerse senindir'i sanki bir noktada uygulamaya çalışıyor gibi. Yeni bir başlangıçtan önce sizinle ya da yeniden bir başlangıçtan önce evet bunu istiyor fakat bundan önce biraz yalnız kalmalıyım diyor. Ya da işte kendimi bir ilişkiye bağlamadan önce biraz daha özgür kalmalıyım diyor. Ya da şu anda küsüz, kırgınız, zaten bir gerginlik var, dur ben biraz yalnız kalayım diyor. Sonra bakarız diyor. İçten içe böyle bir şeyin başlamasını isteyen bir hali var arkadaşlar ama bununla ilgili öncelikle bir yalnız, e, solo bir yoldan geçmek istiyor gibi. Evet. Yani burada bakın bu kişi sizi düşünüyor arkadaşlar. Aklından, kafasından çıkmış değilsiniz. Ama tam bir belirsizlik yaşanıyor şu anda bu ilişkiyle ilgili. Özellikle karşınızdaki kişinin bu tavırlarından, duygularından dolayı. Sanki güvenin tekrar inşa edilmesine ihtiyaç duyulan bir dinamik var aranızda. Duygular var ama aşka olan inanç şu an için tam olmayabilir. Evet, bakın. Şu anda sizinle ilgili duygularını gizli tutmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Belli etmek istemiyor. Bunu kendi içinde şu anda yaşamak istiyor. Aranızda sanki e, fırtınalı bir aşk var gibi arkadaşlar. Bakın ilişkiniz başlamamasa bile. Zaten dedim ya bakın kimilerinizin aranızda bir diyalog olup böyle bir çatışmalı enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Belki de birçok kez bu enerjiyi yaşamış olabilirsiniz. İşte ne kopabiliyorsunuz? Karşınızdaki kişi de bu duygunun içine dahil olmakla birlikte, kendisi de yaşamakla birlikte. Ne kopulabiliyor ne bir arada olunabiliyor. Ya da çok gelgitlerin olduğu ama çok büyük bir çekim gücün olduğu ama bakın aşkın fırtınaları kartı arkadaşlar. Sanki bu ilişkiyle ilgili daha büyüme ve olgunlaşma evresi özellikle karşınızdaki kişi açısından tamamlanmamış gibi. Sürekli kavgalar çıkarıyor olabilir, sürekli bir şey takıyor olabilir, sürekli gelgitli bir tavrı olabilir, sürekli inişli çıkışlı, hevesli hevessiz bir enerjisi olabilir. Size gelmemiş olsa bile ya da ilişkiniz varsa da sanki özellikle yine karşınızdaki kişiden de kaynaklanan şekilde bir fırtınalı bir e, bir dizi vari, bir Türk dizisi vari, bir Meksika dizisi vari bir enerji var sanki aranızda arkadaşlar.
Dolayısıyla henüz tam böyle bir olgunlaşmamış, belki derslerini tam çıkarmamış, biraz daha büyümesi gereken duygular ve enerjiler var sanki aranızda arkadaşlar. Gerçek anlamda. Ama dediğim gibi özellikle bu kişi diyor ki benim bu ilişkiye tam olarak adanarak gelmekle ilgili bana biraz zaman vermelisin diyen sanki talepkar bir enerjisi var. Duyguları var ama bakın duyguyla açtık, duyguyla kapattık. Ama şurada bir kule, şurada bir asa beşlisi var arkadaşlar. Bu da bize aşkın fırtınalarını anlatıyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.